Ha canım, öğle yemeğinde ne var? Tamam, sen bana dışarıdan da yemek söyle de beğenmezsen buranın yemeğini onu yerim yani, aç kalmayayım. Tamam canım, sağ ol, bye. Ay gel öpeyim seni. Arzu ölmüş. Tebrik ederim. Başın sağ olsun. Ben kendimi Bihter'den daha çok seviyorum çok şükür. Hani çeşitli hayvanların dengelerini bulmalarını sağlayan iskeletlerinden dışarı çıkmış bir uzuvları var ya.
O ne ya?
Boynuz Çağatay'cığım. Sen beni defalarca aldattığın için tabii bilimsel açıklamasını da öğrendim. Boynuzlar Mars'a canım. Kumruya güven olmaz, göreceksin. Ay Hidayet ablanın nesini özledin ya? Ayaklı nazar değdirici. Maşallah dese sabaha ölün çıkıyor. Uf, bu kim ya? Ay, kesin Hidayet ablanın nazarı değdi. Şurada dert gecesi yapsam kimse gelmez. Şimdi ben burada bakım gecesi dedim ya, herkes gelir. Yüzünüz?
<laughs> Yok, senin yüzün.
Benim yüzüm güzel. Onu mu diyorsunuz? <laughs>
Burada tartı var mı?
Anlamadım.
Yani şimdi ben saunada kapalı kaldım ya, mutlaka ödem atmışımdır. Acaba kilom değişti mi? Ödemden mi gitti? Yağdan mı gitti? Kaç gram vermişim ya da kilomu? <laughs> Onları bilmem lazım.